9. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 181 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 181 aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcük veya sözcükleri yazınız. Cevap. Birinci insanının çevreye olan etkisi sanayi devriminden sonra hızlanmıştır. İkinci toprağın işlenmesi, yeraltı kaynaklarının çıkarılması, yerleşim alanları ile sanayi tesislerinin inşa edilmesi doğal ortamlardan litosfere zarar veren beşeri faaliyetlerdendir. Üçüncü artan nüfusla birlikte akarsu, göl ve yeraltı sularına ait kullanımın artması doğal ortamlardan hidrosfere zarar vermektedir. Dördüncü dünyanın en büyük göllerinden olan Aral Gölü, insanın doğaya yapmış olduğu müdahaleler sonucunda büyük oranda kurumuştur. Beşinci fosil yakıtların kullanılması sonucu atmosfere karışan çeşitli gazlar asit yağışlarına neden olmaktadır. Aşağıda harflendirilmiş şekilde verilen insan faaliyetleriyle bu faaliyetler sonucu doğaya yapılmış olan müdahaleleri örnekteki gibi eşleştiriniz. Cevap. Aşağıdaki soruların doğru cevapları, soruların altında yer alan boşluklara yazınız. Sanayileşmeye bağlı olarak meydana gelen ve günümüzde ciddi boyutlara ulaşan çevre tahribatı, ekosistemdeki hassas dengenin bozulmasına neden olmaktadır. Yaşadığımız çevrenin havası, suyu, toprağı ve canlı türleri bu tahribattan olumsuz etkilenmektedir. Özellikle evlerden ve fabrikalardan çıkan atıklar, arıtılmadan akarsular aracılığıyla göllerde ve denizlerde birikmektedir. Yukarıda verilen bilgilerden hareketle 7, 8 ve 9. soruları cevaplayınız. 7. Çevre kirliliğinin ortaya çıkmasında ve artmasında etkili olan başlıca faktörler nelerdir? Cevap: sanayileşme. 8. Yukarıdaki parçaya göre çevre kirliliğinden en çok zarar gören doğal ortam hangisidir? Cevap: biyosfer. 9. Dünyada çevre tahribatının en fazla görüldüğü bölgeler nerelerdir? Cevap: sanayileşmiş bölgelerde. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 181 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.